Yenilmişsem elim kolum bağlı, boynumuzda yağlı urgan, gelip dayanmışsam dar ağacına, dudaklarımda yarın sözleri, gözlerimde yarın bakışları, unutmak mı gerek seni? Kapılmışsam kapkara yollara, sıcacık bir sevgi sormayacak mıyım insanlara? Bakmayacak mıyım yarınlara? Seslenmeyecek miyim sevdiklerime? Yoksa hoşça kal mı demeliyim sana? Hoşça kal, anılarım, bıraktığım sokaklar, mutluluğum için dövüştüğüm insanlar. Yedi bölge, dört deniz, yedi iklim, 67 şehir, okullar, mahalleler, köprüler, tren yolları, deniz kıyıları, balıklı motorları, afla yolları, boyu boyuna dizilmiş fabrikalar, işçiler ve köylüler, hoşça kal ülkem, hoşça kal annem, babam, sevdiğim kardeşim, hoşça kal dünya, hoşça kal. Bak gidiyorum işte, sınırlı olmayan mekana, sınırlı olmayan zamana gidiyorum işte dostlarım. Oysa ki en sevdalı halimdeyim, en yaşayacağım halimde, en gencecik halimde. Gidiyorum dostlarım, hoşça kalın. Beni yaşamımla sorgula iki gözüm. Beni yüreğinle, beni özünle anlat, felsefeyle anlat ve öyle yargıla. Beni tarihle anlat, iki gözüm, beni tarihle anlat. Saygılar, selamlar olsun, dinleyen yürekleriniz var olsun.